Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar beraberiz. Bugün nasip olursa fırın makarna yapacağım. E, fırını süreceğim yani. Sosunu hazırlayıp da kolay, e, pratik, basit. E, önce e, makarnamı işte haşlayacağım. Süzeceğim. Ondan sonra sosumla karıştıracağım. Yani gerçekten çok kolay, basit. Burada malzemelerimi söyleyeyim arkadaşlar. beş yüz gram makarnam var. E, fırın makarna yani bu. E, burada da bir bardak sütüm var ama üç bardak olacak. Ben görmeniz açısından bir bardağını koydum. üç bardak süt. Sos için yani bunlar. üç tane yumurta. E, yarım çay bardağı sıvı yağ. Onun içinde birazcık da şey var, tereyağı var. Eritilmiş tereyağı vardı, onu koydum. E, bir kaşık, bir yemek kaşığı un ve bir tatlı, bir çay kaşığı karabiber, tuz lazım. Başka bir şey lazım değil. En son üzerine e, fırından, yani pişmesine yakın fırından tepsimi çıkaracağım. Üzerine kaşar, rendelenmiş kaşar koyacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Kolay, basit, pratik. Şimdi önce ben ilk etapta makarnalarımı bir haşlayayım bakalım. Arkadaşlar ketilde suyumu kaynattım. Makarnalarımı da koydum gördüğünüz gibi. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Şimdi bunu şey haşlanmayı bırakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar haşlana dursun. Biz de o ara sosumuzu yapıp koyalım. Bunlar şimdi yavaş yavaş için kayar zaten. Arkadaşlar yumurtamı koydum sos için. Gördüğünüz gibi üç tane yumurta e, kırmıştım zaten. Bunu bir şöyle birazcık hemen çabucak çırpayım. İnşallah size sesi rahatsız etmiyordur. Hemen ondan sonra diğer malzemelerimi koyacağım. Ha, tamam. Şimdi e, yağımı koyuyorum. Burada dediğim gibi iki yemek kaşığı sıvı yağ var. Bir yemek kaşığı tereyağı var. Benim eritilmiş tereyağım vardı. Onu içerisine boşalttım. Yani hepsini bir dök kullanmış oldum. Bu şekilde. Yağım tamam. Bir yemek kaşığı e, un ve bir çay kaşığı karabiberim var. Onu koyuyorum. üç bardak süt koyacağım. üç su bardağı bir. Galiba tam denk gelecek. Evet, tam denk geldi. üç su bardağı süt koymuş oldum arkadaşlar. Bir de tuz koyacağım, bir tatlı kaşığı. Sosumuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuz koyacağım bir de. Görüşürüz tekrar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sosum zaten hazırdı. Makarnamı süzdüm. Şimdi artık sosumla birleştireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yapayım, sıçramasın.
Sosumu her tarafını bulaştırayım e, makarnamı. Ondan sonra e, borcamı dökeceğim. Ben bir karıştırayım arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar e, makarnamı borcamı boşalttım. Gördüğünüz gibi yüz seksen derece alt üst pişirmeli fırınımı koyuyorum. Peynirini biraz sonra koyacağım. Hemen şimdiden koyarsam belki üzeri hemen şey olur. Peyniri yanar. O yüzden tekrar görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi makarnam oluyor. Ben artık şey yapacağım. Üzerine e, peynirlerini koyacağım. Fırından çıkarmadan koyayım dedim. Arkadaşlar bu arada ne var ne yok, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Sormadım galiba. Bizler deyiz çok şükür, hamdolsun bugünümüze. Bugün de işte böyle bir şeyler yaptık. Beraber hem sizlerle dedik çekim olsun. Allah'ım bugünümüzü aratmasın inşallah. Verdiği nimetlere şükürler olsun. Bu şekilde arkadaşlar. Birazcık daha dursun. Tekrar devam ederiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fırın makarnam oldu. Çok güzel oldu. Daha sıcak sıcak ama azıcık kenarından keseceğim size göstermek için. Bizim yalnız peynirimiz kaşar rendelenmiş peynirimiz azmış. Siz isterseniz birazcık daha çok yapabilirsiniz. Evde benim bu kadarmış yani elimde evimde. Yani az oldu biraz ama olsun. Önemli olan yani tadının iyi olması. Bu şekilde. Ben şimdi azıcık şöyle kenarından arkadaşlar şey yapacağım, keseceğim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.